Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir polinom sorusuyla karşınızdayım. Kafa Dengi Yayınlarından aldığım bir soru. Sınavda gelir gelmez onu bilmiyorum ama konu tekrarı açısından, konuyu daha iyi anlamamız açısından güzel bir soru. Ki sınavda da gelebilir. Hani kesin olarak gelmez de demiyorum. Bakalım ne diyor soru şimdi. Px ve Qx polinomları baş katsayıları 1 olan 3. dereceden bir polinom diyor. Tamam. Bu polinom ile ilgili olarak bize 3 tane yargı vermiş. P3 Q3 0 eşit, eksi 1'leri 0 eşit ve Px eksi Qx polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan 9'dur diyor. Bu önemli. Ve bizden Q0 eksi P0 istiyor. Şimdik burada şöyle bir şey düşüneceğiz. Elimizde iki tane Px ve yani birer tane daha doğrusu Px ve Qx polinomları var. Değil mi? Şu ilk iki ifadeye bakarsak bunları normalde biz nasıl yazıyorduk? Yani bu tabii şöyle oluyordu. Mesela P2 eşittir. İşte Q değil pardon. Mesela P eksi 1 eşittir 2. Sallıyorum tamamen. Böyle olduğunu bunu nasıl yazıyorduk biz? Ve bunun baş katsayısı 1 olan ikinci dereceden bir polinom olsun bu. Nasıldı? Px eşittir x eksi 2 çarpı x artı 1. Şu eşittir 2 olduğu için de artı 2 diyorduk. Bu neydi? Kalan. Tamam. Buraya bakarsak ikisinde de 0. Yani artı 0 olacak. Bu tamam. Ve ikisinde de şimdi şöyle düşün, mantık olarak düşün. Normalde burada ne yazıyor? Px. X yerine 3 yazmış ve 0 yapmış. O zaman bu 3 ne? Bir kök. Doğru mu? O zaman Px'in bir tane kökü x eksi 3. Niye hocam x eksi 3? Bunu 0 eşitlediğimizde çünkü x eşittir 3 olarak dışarı çıkacak. İşaretin zıttını alıyoruz. Sonra aşağıya bakalım. Yine ne var burada kök olarak? Eksi 1. O zaman işaretin zıttı x artı 1. Başka bildiğimiz bir kök olayı var mı? Yok. Ama neydi bu? Üçüncü dereceden de. O zaman bir tane daha kök olması lazım. O da mesela x eksi a. Zaten bizim amacımız burada a'yı bulmak. Sonra devam edelim. Qx'i yazalım. Yine aynı mantık. Q3 0 eşitmiş. O zaman x eksi 3. Ve aşağıdaki de yine x artı 1.
Çarpı. Buna x eksi b, x eksi a diyebilir miyiz? Diyemeyiz çünkü eşit olup olmadığını bilmiyoruz o köklerin. Buna ne diyeceğiz? X eksi b. Tamam. Şimdi polinomları yazdık. Üçüncü maddeye bakalım. Ne diyor? Px eksi qx polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan 9'dur diyor. Bunu matematiksel olarak yani yazıya dökersek, düzenlersek daha doğrusu ne olur? Şunu ne yapıyorduk önce biz? 0 eşitliyorduk. Buradan x eşittir 2 buluyoruz. Ve bu x eşittir 2'yi şuradaki polinomlarda yazıyorduk. Yani P2 eksi Q2 aslında 9'a eşitmiş. Tamam. Güzel. Bu bilgi de elimizde. Hemen P2 ve Q2'yi bulalım şuradan. P2 dediğimiz ne olur? Eksi 1 çarpı 3 çarpı 2 eksi a. Q2 dediğimiz yine eksi 1 çarpı 3 çarpı şöyle 2 eksi b olur. Tamam. Bunların biz farkını istiyoruz. Hatta dur şunları düzenleyip ondan sonra farkını alalım. Düzenlersek ne olur? Şunlar eksi 3 içeri dağıtırız. Eksi 6 artı 3a. Tamam. Burası da eksi 6 artı 3b. Tamam. Şimdi bunların farkının 9'a eşit olduğunu söylüyordu bize. Eksi 6 artı 3a eşittir değil, pardon. Eksi olacak. Her zaman eksinin ardına eğer bir ifade yazıyorsak parantezli yazıyoruz. Bunu unutmuyoruz asla. Eksi 6 artı 3b. Doğru mu yazdım? Doğru yazdım. Eşittir 9. Düzenlemeye devam edersek eksi 6 artı 3a eksi dağıtırız içeriye, artı 6 eksi 3b eşittir 9. 6'lar gider. 3a eksi 3b eşittir 9. O zaman a eksi b buradan 3. Tamam, bunu bulduk şu anda, bu elimizde. Devam edelim. Bizden ne istiyordu? Q0 eksi P0 istiyordu. Şu an A eksi B'ye dair başka bir şey yapamayız. Çünkü burada değer vermeye şu an gerek yok. Bir bakalım Q0 P0'dan ne gelecek? Oraya göre bir ayar çekelim. Şurayı bir bulalım. Nedir bu da? Q0 dediğimiz x yerine 0 yazarsak eksi 3 çarpı 1 çarpı eksi b. Tamam. Sonra eksi direkt devam edelim. P0 dediğimiz neydi? Eksi 3 çarpı 1 çarpı eksi a. Düzenlersek burayı şöyle bir parantez daha koyacağız. Artı 3b Eksi ne olacak? Şurası artı 3a olacak. Doğru mu? Bunu da dağıtırsak 3b eksi 3a. Tamam. Yani 3 parantezinde b eksi a. Biz a eksi b'yi biliyoruz 3 olarak. O zaman şimdi a eksi b 3 ise b eksi a nedir? Her tarafı eksiyle çarparsak eksi 3'tür. 3 çarpı eksi 3'ten de cevabımız eksi 9, yani A şıkkı olmuş olur. Çok güzel bir soruydu. Polinomlarla alakalı. Mantık bu. Yani şu tarz ifadeler, eşittir ifadeler görürsek direkt bu şekilde. Hani şeye hiç girmeye gerek yok. İşte ax küp artı bx kare vesaire olayı var ya, buna hiç girmeye gerek yok. Eğer böyle eşittir 0, işte bir şey bir şey bir şey, bu hani eşitlikler verip de şu birinci ve ikinci maddede olduğu gibi ifadeler görüyorsak direkt bu benim kullandığım yöntemden kolay bir şekilde gidebiliyoruz. Bunu biz ne zaman kullanıyoruz? Bunu şu zaman kullanırız. Mesela P3'ü bize 2 olarak verir. Sallıyorum tamamen. P5'i de 4 olarak verir. İki tane farklı ifadenin sonucunu iki farklı ifade olarak verirse eğer, mesela burada ikisi de eşit olarak verildi. P3 Q3 0 eşitti. P-1 Q-1 0 eşitti. Farklı verseydi eğer biz yukarıdakini yapmamız lazımdı bizim. Ama aynı veriyorsa eğer bu aşağıdakini yapabiliyoruz. Mesela burası 2 olsaydı bunların sonuçlarına artı 2 ekleyecektik. 0 yerine 2 olsaydı. 5 olsaydı artı 5 ekleyecektik. Tamam. Umarım anlamışızdır. Bir videonun daha sonuna geldik. Güzel bir soruydu. Anlamadığınız bir yer, kafanıza takılan bir yer varsa eğer yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay.